İncek Premium'da rezidans yaşamı otel standartlarıyla buluşuyor. Her anınızda ayrıcalık ve konfor yanınızda. Bu seçkin konseptin sunduğu ilk hizmetlerden biri ise vale ayrıcalığı. Aracınızı güvenle teslim eder, daha ilk adımda prestijli yaşamın kapılarını sizin için aralarız.
Kartlı geçiş sistemiyle tüm alanlara güvenli, hızlı ve kişiselleştirilmiş erişim sağlanır. yedi yirmi dört aktif güvenlik kameralarıyla huzurunuz ileri teknolojiyle daima korunur.
Çocuk bakım hizmetimizde minikler güvende olurken siz gününüze keyifle devam edersiniz.
Teknik servis ekibimiz her detayda hızlı ve çözüm odaklı destek sunar.
Profesyonel temizlik ekibimiz ise hem ortak alanları hem de özel yaşam alanlarınızı tazeler.
Kapalı havuzumuzda dört mevsim sağlıklı ve dinlendirici yüzme deneyimi sizi bekler. Sauna alanımız günün yorgunluğunu atmanız için sıcak ve sakin bir duraktır.
Spa masajıyla bedeniniz ve zihniniz derin bir rahatlama ve dinginlik hissiyle yenilenir. Geleneksel hamam deneyimiyle arınma ve yenilenme ritüelini evinizde yaşarsınız.
Modern spor salonumuzda profesyonel ekipmanlarla hedeflerinize her gün biraz daha yaklaşırsınız.
Restoranımızdaysa seçkin menüler ve özenli servis günün her anına eşlik eder.
İncek Premium, otel konseptiyle yaşamın her anında konfor ve güven sunar.